Öncelikle ve öncelikle malik ne demek aslında gerçek manada? Bunu tanımlamak lazım. Hukuk biliminde şu anki bütün hukuk kitaplarına bakılabilir. Ee, özellikle e, mal, mal ve eşya hukuku ile alakadar kısmına bakıldığında malikiyet şöyle tanımlanır. E, malikiyetin göstergesi üç tane özelliktir. Birisi e, bir kişi, bir şey bir kişinin mülkü ise orada o kişinin üç tane hakkı doğar denilir. Birisi istimaldir, yani onu kullanma. İki, intifadır, ondan faydalanma. Üç, tasarruftur. Onun üzerinde dilediği gibi e, sarfiyatta bulunmadır. Fakat şöyle bir ayrım yapılır. Gerçek manada bir kişinin bir şeyin maliki olduğunun göstergesi tasarruf yetkisidir. Çünkü bir kiracı da e, o eşyayı kiralayarak ondan intifa ile faydalanabilir ve onu kullanabilir kendi ihtiyaçları için. Bu manada intifa ve istimal bir şeyi kişinin gerçek mülkü, malı yapmıyor. Fakat bir şeyin kişinin gerçek malı olduğunun göstergesi, mülkü olduğunun göstergesi o şeyin üzerindeki tasarruf yetkisidir. O yüzden bir kiracı mülk malikine danışmadan o mülkte dilediği gibi tasarrufta bulunamaz. İşte bulunması demek aslında kiracı, e, mülkün malikiyle arasında problemlerin doğması anlamına gelir. İşte bu çerçevede bakıldığında e, hukuk bilimine dair bir kaidedir. Malikül mülki yetasarrafu fi mülki keyfe yeşâ'u. Mülkün maliki mülkünde dilediği şekilde tasarrufta bulunma yetkisinin sahibidir. Üstad bu tabiri külliyatta zaman zaman kullanır. Kullanma sebebi de şudur. Mülkün maliki Allah'tır. İster mülkünü inşa eder, ister mülkünü dağıtır. İster mülkünü ihya eder, ister mülkünü öldürür. Hayatı vermeye de mecbur değil, hayatı almaya da mecbur değildir. Kimse niye hayatı veriyorsun diye, diye sorgulayamaz. Kimse o hayatı neden alıyorsun diye de sorgulayamaz. Çünkü hayat verdiği kişi veya canlı o hayatın da maliki değildir. O yüzden her şeyin maliki o olduğu için de mülkünde dilediği gibi tasarruf etme yetkisinin de sahibi sadece ve sadece odur. İşte bu çerçevede bakıldığında e, peki malikiyet bir hakikatin varlığını biz nereden bileceğiz diye sorulursa işte aslında bunun en büyük göstergesi bizdeki malikiyet hissidir aslında. Malikiyet diye bir hakikat olmasaydı bizde malikiyet diye bir his olmazdı. İşte bu çerçevede bakıldığında bizdeki malikiyet hissi aslında mutlak bir malikiyet ve zati bir malikiyet hakikatinin varlığının göstergesidir. İşte bu çerçevede bakıldığında Allah'ın en büyük delili aslında insandır diye de bu manada anlayabiliyoruz. Çünkü insanda İlahi sıfatların, ilahi şuunatın, ilahi isimlerin, ilahi fiillerin her birisinin farklı yoğunlukta tecellileri insanlarda bulunuyor. İşte bu manada bakıldığında insan çok enteresan bir varlık. Hem yokluk alemine ait boyutu var, hem varlık alemine ait boyutu var. O yüzden kendisini inkar, et, e, inkar etmesi demek insanın aslında bu manada bir insan kendini inkar edemediği sürece Allah asla inkar edemez. İşte bu çerçevede kendisini tam derinliğinde incelediğinde kendisini de kul olduğunu da bilecek bir boyutu da bulunuyor. Malik tabirini şimdi diğer bir boyutu da işlediğimizde şu manaya gelir. Malik kelimesi, melek kelimesi, melik kelimesi hepsi bunlar aynı köktendir. Arapçada melek kelimesi için kuvvetler sahibi manasında kullanılır. E, bu boyutta bakıldığında e, melek güçlü ve kudret sahibi, kudretli yapı, kudreti ön planda olan şuurlu, canlı anla, anlamına gelir. E, fakat ilmi ön planda olan e, canlı yapıya ise ruh denilir. Ruhlara göre melekler daha alt bir kategoridir. Çünkü e, kudretten ötesi, kudreti yönlendirecek derecede asli etki bu manada sıfat sahip, sahip olan sıfat ilimdir. Bu çerçevede bakıldığında. E, melek kelimesi kuvvet ve kudret sahibi anlamına gelir. Güçlüdür bu manada. E, mesela Kur'an-ı Kerim'de de melekler için e, şidadullah ya'sunallaha ma emerahum ve yef'alun ma yu'merun diyor. Onlar diyor şiddetlidirler. Şiddetlidir, şiddet derecesinde güç sahibidirler diye vurgulanıyor. Zebaniler için özellikle bu kullanılmış. Bu noktadan bakıldığında melik kelimesi için Kur'an-ı Kerim'de e, Esma-i Hüsna'dan bir tanesidir. Kamer suresinin sonunda inde melikin muktedir tabiri kullanılıyor. Bu da gösterir ki aslında melik kelimesi de yine aynı kudretle alakadardır. Melik e, muktedir, hakiki bir melik muktedirdir. Muktedir demek iktidar sahibi demek. Üstad iktidarı şöyle açıyor. E, ezdadın cemindendir diyor tecelli iktidar. Yani bir, e, bir kişi zıt kuvvetleri kendi üzerinde cem edebiliyorsa, aynı kuvvet e, istediği zaman yıkıp istediği zaman yapabiliyorsa veyahut da idam edip icat edebiliyorsa, ihya edip idam edip bu manada imate edebiliyorsa, işte aslında bu iktidar sahibi demektir. Ve o e, kudreti istediği şekilde, kudret istediği şekilde tasarruf edebilen anlamına gelir. Bu boyutta bakıldığında malik de aslında hemen hemen aynı, aynı kökten geldiği için de malik de aslında hepsi beraber bakıldığında şu anlama geliyor. Melek, malik, melik aslında bir kudret sahibi demektir ve kudretini, kudret üzerinde dilediği şekilde tasarrufta bulunarak o kudreti kuvvete dönüştürebilen, havle dönüştürebilen, yoğunlaştırıp atomlara dönüştürebilen veya da akışkan halde olup enerjilere dönüştürebilen, soğuk yapabilen, sıcak yapabilen ki uzay kara enerji denilen soğuk bir e, kudret tecellisine mazhardır. İşte güneş ise e, Aydınlık enerji denilen sıcak bir enerjiye sahiptir. Bu boyutta bakıldığında e, kudretinin üzerine dilediği gibi tasarrufta bulunabilme yetkisiyle bu boyutta bakıldığında aslında malikiyet aslında kendini böyle gösteriyor.